Tire Belediyesi merkez mahallelerde yaptığı çalışmaların yanı sıra kırsal mahallelerde de çalışmalarını sürdürüyor. 2021 yılından bu yana Belediye Başkanımız Sayın Salih Atakan Duran'ın talimatlarıyla 30 kırsal mahallemizde tuvalet bakım ve yenileme çalışması, 1200 metreküp istinat duvarı, 12 kırsal mahallemizde meydan ve çevre düzenlemesi yaptı. Bugün o meydan ve çevre düzenlemesi yaptığımız mahallelerden birindeyiz. Akyurt Mahallesi'ndeyiz. Burada yapılan meydan ve çevre düzenlemeleri hakkındaki görüşleri gelin bir de muhtarımızdan dinleyelim.
Öncelikle tekrardan hoş geldiniz. Başkanımız zaten bizi hiç yalnız bırakmadı. Eğer çağrışımızda da geldi. Köy ziyaretlerini sık sık yapıyor zaten. Bugünlerde de yine meydan düzenleme çalışması yapıyoruz. Başkanımızdan Allah bin kere razı olsun. Daha önce de bu arkamızda bulunan böyle Atatürk büstü olsun. Yine bu yapılarda görüldüğü gibi bir de istinat duvarlarımız yapıldı birçok yerde. Şu anda da yine beton mikserlerimizde gördüğümüz gibi çalışmalar devam ediyor. Köyümüz, güzel köyümüzün güzel insanlarına başkanımızdan armağanlar.
Muhtarımızın görüşlerini aldıktan sonra bir de vatandaşlarımızın görüşlerini alalım. Buyurun bakalım. <laughs> Şöyle başlayalım.
Güzel oluyor, çok güzel. Belediye başkanına, muhtarımıza teşekkür ederiz.
Memnunuz yani çalışmalardan dolayı. Muhtarımıza, belediye başkanımıza teşekkür ederiz. Hepsi çok güzel oldu köyümüz adına yani. Teşekkür ederiz.
Başkanımız çalıştığı için teşekkür ederiz. Güzel düzenlemeler yapıyor. Sağ olun.
Memnunuz şimdi şeyinde suyumuz geldi. Şimdi suyundan rahatsızlık onumuz oldu. Köprülerimiz, şeylerimiz oldu. Hani yol aralarındaki şeylerimiz çok memnunuz. Yani o kadar şeyliyiz.